Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Jay ve İraça.
Tampon tampona trafik var. Ama Jay'i görebiliyoruz.
Çok trafik var.
Ha? Neler oluyor?
Olamaz.
Neden bu kadar trafik var?
Buraya gelirken kaza vardı. Ha? Kaza mı? Hemen gitsem iyi olur.
Geç kalacağım.
Bu da ne?
Burada neler oluyor? Ha,
Üzgünüm.
Daha yeni yıkanmıştım.
Gerçekten üzgünüm.
İraça, burada ne oldu?
Aa, Jay, bu şey...
Ne- neden ağlıyorsun? Ağlama lütfen. İraça, şimdi iyi misin?
Evet, şimdi iyiyim.
Çok güzel. Ama sen neden ağlıyordun?
Aa, sürekli hatalar yapıyorum. Başka arabaların başını derde sokuyorum.
Ama herkes hata yapabilir. Bunu anlayacaklardır.
Aa, ama Jay, bu ilk sefer değil. Bir keresinde yolda aniden durdum. Tavuk kafesinin kapısı sallantıdan açıldı ve sonra yolu kirlettim. Sızıntı olduğunu bilmiyordum. Devam ettim ve döktüğüm yağ yüzünden arabalar hasar gördü. Bir teslimat sırasında bir varili düşürdüm ve insanları tehlikeye soktum.
O kadar çok mu hata yaptın?
Evet. Bence nakliye işini tamamen bırakmalıyım. Artık gitmeliyim.
Hmm. Hı? İraça! Hata yapmayı bırakman için sana yardım edeceğim.
Ha? Ama nasıl?
Önce neden hata yaptığını bulalım. Sana yardım edeceğim.
Jay, teşekkür ederim.
Oh, ağlama.
Ertesi gün Jay ve İraça dükkana gider.
Tamam, hepsi bitti. Gerisini başka kamyona bırakacağım.
Aa, hiç sorun değil. Kutuların kalan kısmını da ver.
Ee, emin misin? Çok fazla kutu oldu.
<laughs> Aa, yapma.
<laughs> İraça, bunu yapmamalısın.
Ha?
Bunun nedeni... Çok fazla kutu alırsan onları dökebilirsin. Yani tek seferde çok fazla almamalısın.
Çok doğru. Evet, anladım.
Sonra Jay, İraça'nın hareketlerini izlemeye devam eder.
Ah! Guardian X! Vay canına!
İraça, araç kullanırken başka yere bakarsan kaza yapabilirsin.
Aa, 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 ne kadar şirin. O. Aa.
Bundan böyle sadece sürmeye odaklan.
Ah, tamam, üzgünüm.
Hı? Ha? Aa! Olamaz. İraça!
Ha?
Bir saniye kenara çek.
Ha? Tamam. Hmm.
Viraj alırken devrilebilirsin. Yani yavaş sürmelisin. Tamam mı?
Evet. Sürekli hata yapıyorum. Ne yapacağım?
<laughs> Sorun değil. Artık neden hata yaptığını bildiğimize göre çalışabiliriz.
Ha, çalışmak mı?
Evet, güven bana.
Jay ve Iracha özel bir eğitim için nehir kenarına gitti.
Küçük otobüsler bugün çalışmamıza yardım edecek.
Aa, çocuklar, teşekkür ederim. <laughs>
Ne demek?
Ha?
İraça, koyduğum kukaların arasından geçmen gerekiyor.
Ha? Ha? Ha?
Hı?
Aa, bu çok kolay. <laughs> Ha?
Ve bir şey daha hazırladım.
Ha?
Tamam, suyu dökmeden ilerlemen gerekiyor.
Aa. Aa, tamam, bunu denerim. Ha?
Aa, ve ne olursa olsun sürmeye odaklan.
Ha?
Anladın mı?
Ha? Tamam, anladım.
İraça yapabilirsin.
Tamam, hazır, başla.
Başla. Aa, o, a, a, o, a, o.
Tayo, hazır mısın?
Ha? <laughs> Evet.
A, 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 tamam, tamam. A, a, Guardian X mi?
Aa, bu Guardian X.
Aa, çok soğuk. Aa, suyu döktüm.
İraça, ne olursa olsun sürmeye odaklan demiştim.
Ha? Aa, evet. Tekrar deneyeceğim.
Bu sefer başka yere bakma lütfen.
Ah, tamam.
Boom chaka boom chaka boom chaka boom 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 chaka boom chaka boom boom chaka haydi dans et.
O? Aa, yine mi? <laughs> Bu sefer odaklanalım. Hı?
Vay, bu yavru bir köpek.
Hı? Aa! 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 Aa!
İraça, ara vermeye ne dersin?
Hayır, olmaz. Ben çalışacağım.
İraça sıkı çalışmaya devam eder.
Hı? Dikkatli, dikkatli. Vay, başardım, başardım.
Aa, tebrikler İraça.
Ha? <laughs>
<laughs> Artık iyi olacaksın.
Bundan böyle dikkatli olacağım Jay. Söz veriyorum.
Evet, iyi iş çıkaracağına eminim.
Jay, herkese teşekkür ederim.
Küçük otobüs Tayo.
Ertesi gün İraça teslimat yapmaya hazırlanır.
Tamam, bir tane daha.
Hayır, bekleyin biraz.
Ha?
Galiba bu yeterli efendim.
Dur, ne diyorsun? Fazlasını istemiyor musun?
Hayır, çok fazla paket olursa tehlikeli olur. Lütfen sıkıca bağlandıklarından emin olun.
Sahi mi? Bekle.
Aynı zamanda Jay acil durum merkezine gider.
İraça umarım iyi gidiyordur. Ha? Kaza olmuş olmalı. Aa, gidip baksam iyi olacak.
Aa, üzgünüm, üzgünüm.
İraça, burada neler oldu ha?
Aa, C- Jay, bana çok yardımcı oldun ama bir hata daha yaptım. Üzgünüm Jay.
Aa, dur!
<laughs>
İraça yine kaza mı yaptı? Ama, ama o... İraça çok sıkı çalışmıştı. <laughs>
Vay canına, başardım. Ah. <laughs>
Artık iyi olacaksın.
Bundan böyle dikkatli olacağım Jay, söz veriyorum.
Başka bir nedeni olmalı. Ha? Hmm. Ah, anladım, halat kopmuş. Hepsinin nedeni buymuş. Ah!
Jay, yangın çıktı. Acele edip oraya gitmelisin.
Ah, tamam, hemen geliyorum.
Jay aceleyle yangının çıktığı yere gider.
Frank!
Jay, yaralı hemen orada.
Tamam. İyi misin?
Evet, teşekkür ederim.
Jay, buraya getir.
Tamam, yavaşça. Biraz daha dayanmaya çalış.
Ben artık gidiyorum, tamam mı?
Tamam. Aa, bekle!
Ah, Jay, ne oldu?
Arka lastiğin patlamış.
Oh, evet, inmiş.
Asla bu şekilde gidemezsin Alice.
Ah, oh, olamaz. Hastaneye gitmem gerekiyor.
Hmm. Ha?
Oo.
Bu İraça.
Jay'i yine hüsrana uğrattım. Oo. Ha, bu yangın.
İraça!
Ha? Ha?
Yardım eder misin?
Ha? Neler oluyor?
E, bir yaralıyı hastaneye götürmeliyiz. Ama Alice'in şey, onun lastiği patlamış. Acaba onu hastaneye kadar çekebilir misin?
Ha? Yani ben mi? Ama Jay, ya önceki gibi bir hata daha yaparsam?
O kaza senin hatan değildi.
Hı? Ha?
Şuna bak.
Ha, bu yükümü bağladıkları halat.
Evet. Yükün eski halat yıpranıp koptuğu için dökülmüş İraça.
Sahi mi? Yani benim hatam değil miydi?
Değildi. İyi iş çıkaracağını biliyordum.
Jay, hı? Yapacağım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tamam, endişelenme Jay.
İraça Alice'i çekerek o ve hastayı hastaneye götürür.
Bir hastam var. Lütfen herkes yoldan çekilsin.
Bu Guardianix.
Ah, ne kadar tatlı.
Bum çaka bum çaka bum çaka bum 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 bum.
Dikkatle süren İraça sonunda hastaneye ulaşır.
Tamam, geldik.
Vay canına. İraça bir harikasın.
İraça, bana yardım ettiğin için çok memnunum.
<laughs> Sağ olun çocuklar, hepsi Jay'in sayesinde.
Hayır. Çok sıkı çalıştığın için başardın. <laughs> Ha? E peki bu şey de ne? Bu yağ.
Oo, oo.
İraça, galiba biraz daha çalışmalısın.
Ha? Aa, artık çalışmak istemiyorum Jay.
Olduğun yerde kal.
Jay'in sayesinde İraça daha iyi bir nakliye kamyonu oldu. Daha güzel şeyler bekliyoruz İraça.
İyi dostlar.
Bu sabah hava çok güzel. Küçük otobüsler de orada. Acaba ne yapıyorlar?
Ah. Burada olabilir mi? Hayır.
Aa, sanırım saklambaç oynuyorlar.
Tayo'yu bulmak pek kolay olmayacak.
İstediği yere saklansın. Muhteşem Rogi'den hiçbir şey kurtulamaz.
Burada olduğumu asla tahmin edemez.
İyi de nereye gitmiş olabilir? Ha? <laughs> İşte buldum.
Ah, beni çok korkuttun.
<laughs> Bu kadar korkak olma. Hadi şimdi sıra sende.
Saat dokuz oldu.
Rogi, senin işe gitmen gerekmiyor mu?
Ha, Lenny mesai saati geldi mi?
Rogi, hadi biraz daha oynayalım.
Üzgünüm Tayo. Döndüğüm zaman oynarız.
Peki seninle gelebilir miyim? Kendini yalnız hissetme Tayo. Yakında sen de işe başlayacaksın. Hmm.
O, o, o ses de neydi?
Bence Hena'ya gidip kendine baktırsan iyi olur.
Ama işe geç kalıyorum. Döndüğüm zaman baktırırım.
Merhaba Rogi. İşe mi gidiyorsun?
<laughs> Evet, Tayo'yla oyuna dalmışım. Neredeyse geç kalıyordum.
Anlıyorum. Ha?
Ben de gitmek istiyorum. Lütfen ben de gideyim.
<laughs> Rogi, neden Tayo'yu da yanında götürmüyorsun?
Ne? İşe Tayo'yla mı gideyim?
Sahi mi? Onunla gidebilir miyim?
Ama önce söz ver. Rogi ne derse onu yapacaksın.
Söz veriyorum. <laughs> Bu harika.
Ben o kadar da emin değilim.
Merak etme, ona iyi bakacağından eminim.
<laughs> Bu doğru. Bana güvenebilirsin.
Tamam. Bu senin için iyi bir tecrübe olacak Tayo.
Pekala. İşe gitme vakti. Tayo, sözümden çıkmak yok, tamam mı?
<laughs> Elbette. Hadi gidelim. Umarım bir sorun çıkmaz.
Ha? Ha, merak etme, idare ederler.
Tayo, sakın peşimden ayrılma.
Hı hı, hı hı.
Şimdi burada bir süre duralım.
Duralım. Ah. Aa, bu da ne?
Birazdan trenin geçeceğini söylüyor.
T- tren mi?
Evet, işte geliyor.
Nerede? Nerede? Hani?
Aa.
Nerede? Ah! Şu treni bir türlü göremedim.
Hadi gidelim.
Ah, treni gördükten sonra yetişsem olmaz mı?
Olmaz, o zaman beni bulamazsın. Hadi gel.
Ama ben treni görmek istiyordum. Ah! Bu haksızlık Rogi. Treni sadece sen gördün. Ah!
Otobüs durağına gelmek üzereyiz. Artık homurdanmaktan vazgeç. Pekala, şimdi yavaşça duralım.
Tamam. Hı.
Hoş geldiniz efendim.
İleride bir yol çalışması varmış.
Aa, o zaman dikkatli olalım. Yol çalışması mı varmış? Nerede? Ben hiçbir şey göremiyorum. Hemen gider gelirim.
Hey, Tayo! Nereye gidiyorsun?
Merak etme, birazdan döneceğim.
Tayo! Ha, olamaz.
Acaba nerede? Aa, işte orada. <laughs>
Hadi hop. Hoppa.
Oo, bu çok ilginç bir şey.
Hmm.
Seni daha önce görmemiştim ufaklık.
<laughs> Evet, çünkü buraya yeni geldim.
Aa, demek öyle. Hadi bakalım hop. Oo.
Aa, burada ne yapıyorsunuz bayım?
Ben çakıl taşlarını düzeltiyorum. Buraya asfalt dökülecek.
Oo, demek taşları düzeltiyorsunuz.
Aa, aa.
Bu harika bir şey.
<laughs> O kadar büyütmeye gerek yok.
Aa, olamaz. Nereye kayboldun Tayo?
<laughs> Ha?
Hey ufaklık, yolu kapıyorsun.
Aa, o, o, e, e, özür dilerim.
Hey, dikkat et!
Aa, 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 Rogi, bir şeyin yok değil mi?
Birdenbire önüme çıktın. Aa, İkimiz de yaralanabilirdik. Deminden beri seni arıyorum Tayo.
Özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Ha, pekala, hadi gidelim artık. Ha? Ha? Ne oluyor bana? Ha? Ha, motorum çalışmıyor.
Neden durduk?
Otobüs mü arızalandı?
Rogi'nin motorunda ciddi bir arıza olmalı.
Rogi, ne oluyor?
Hareket edemiyorum.
Aha, olamaz, ne yapacağız?
İşe geç kalacağım.
Aa, bu çok kötü.
Zavallı Rogi. Ne yapmam gerekiyor? Nasıl yardım edebilirim? Ah, buldum. Küçük otobüs Tayo.
Ha, ne yapacağım şimdi?
Rogi, sana yardım edeceğim.
Ha? İyi de ne yapabilirsin ki?
<laughs> Merak etme, iyi bir planım var. Rogi, şunu tutar mısın?
Ha? Ah, ha, tamam. Evet, şimdi beni çekecek misin? Ama sen daha yolları bilmiyorsun ki.
Ne yöne gideceğimizi sen söylersin.
Ama... Aa...
Seferini tamamlaman gerekiyor, değil mi?
Doğru ama... Pekala, denemekte fayda var.
Hı hı. <laughs> Hadi gidelim.
Tayo, şimdi sol şeride geç.
Nasıl istersen.
Aa, hey, ne oluyor bunlar? Aa, bir otobüs başka bir otobüsü çekiyor.
Bu her zaman görmediğimiz bir şey.
Ha? Aa, hayır.
Rogi, şimdi ne tarafa gideceğiz?
Ha, ha, sola dön ve gördüğün ilk otobüs durağında dur.
Tamam. Gidiyoruz. <laughs>
İyi günler dilerim.
Güle güle. Otobüse binebilir miyim?
Tabii, buyurun. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hey Tayo, bu işi iyi beceriyorsun.
<laughs>
Tamam, gidebiliriz.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Aa, trafik ne kadar yoğun. Ne yöne gideceğiz?
Aa, alt geçide girmeyelim. Buradan dön.
Pe- pekala. Aa,
Çok güzel. Şimdi sağa dön.
tamam. Bu yolları gerçekten iyi biliyorsun.
<laughs> Yolcu taşıyorsan bütün yolları bilmen gerekir. Ah, şu otobüs durağında dur.
Aa!
Ha?
Aa, yok bir şey, bir şey yok.
Aa.
Tayo durakta bu kadar çok yolcu gördüğü için şaşırmıştı.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hadi gidelim.
Gidelim. Bu kez çok ağır geldi.
Tayo, sen iyi misin?
Evet iyiyim.
He?
Aa, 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 yokuş. Aa, aa, Rogi, sıkı tutun.
Tayo, beni çekebilecek misin?
Aa, tabii, merak etme.
Çok yoruldun değil mi? Keşke başta çekicinin gelmesini bekleseydik.
Hayır, bu işi birlikte başarabiliriz.
Ama e, benim yüzümden zorlanıyorsun. Bak ne diyeceğim. Sana yardım edebilirim.
Rogi Tayo'ya yardımcı olmak için tüm gücüyle tekerleklerini döndürüyor.
Tayo, biraz daha gayret. Tepeye geldik sayılır.
İkisi işbirliği yapınca yokuşu çıkmak daha kolay oluyor.
Neredeyse bitti sayılır.
Yoruldum biliyorum. Ama biraz daha dişini sık. Bir sonraki durakta işimiz sona eriyor.
Tamam, gidelim. Evet, son duraktayız.
<laughs> Herkese güle güle.
Yardımın için teşekkürler Mavi Otobüs.
Tayo, çok teşekkür ederim.
Ha? Bir şey değil. Zaten motorum bozulduğu için kendimi biraz suçlu hissediyordum.
Hayır, senin suçun yok.
Ha?
Aksine sen olmasaydın seferimi tamamlayamayacaktım. <laughs>
Hey, tren geliyor.
Merhaba.
Aa!
Rocky, nihayet treni gördüm. Çok güzeldi.
Bak, biz de bu halimizle trene benziyoruz değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun. Ve Tayo Ekspresi hareket ediyor.
Tayo o gün yolda çok şey öğrendi. Ama en önemlisi arkadaşlarına yardım ederek neleri başarabileceğini görmüş oldu.